dokuz sıra arttırmamı yaptım arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim sizlere arttırmamı. Birinci sırada bir arttırdım. İkinci sırada iki arttırdım. Üçüncü sırada bir, diğerinde iki, tekrar bir, iki, bir, iki ve dokuzuncu sırada bir tane arttırdım arkadaşlar. En son arttırmamız bir. Siz daha büyük yapmak isterseniz, e, sıra sayısını ona göre, e, uzatabilirsiniz. Arttırmalarınızı ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kol birleştirmesini yapacağız. Bu şekilde iki tane arttırma yerinden bu şekilde birleştirip, e, bu arada da altı tane zincir çekeceğiz. Şimdi bu sırada sizlere kol birleştirmesini göstereceğim. İki tane zincir çekiyorum. Arkaya dönüyorum. Arttırma yerime kadar trabzanlarımı yapıyorum. Trabzanlarımı yaptım arkadaşlar. Şimdi, e, buradaki boşluğa da trabzan yapıyorum. altı tane zincir çekiyorum. Zincirlerimi çektikten sonra diğer taraftaki arttırma yerimden batıp trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde birleştirmemizi yaptık. Yanındaki boşluğa trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde artık arttırma yapmıyoruz arkadaşlar. Düz bir şekilde her boşluğa trabzan yapıyoruz.
Sonuncu trabzanımı yaptım. Şimdi arkadaşlar boşluğa da trabzan yapıyorum. altı tane zincir çekiyorum. Diğer arttırma yerimden birleştiriyorum trabzan yaparak. Bu şekilde birleştirdim. Şimdi yanındakine trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar trabzanlarımızı yapalım. Trabzanlarımı yaptım. Kol birleştirmesini de bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Burası bizim ön kısmımız. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sıramızda bütün her boşluğa trabzan yapacağız. Şu arada çektiğimiz zincirlere de trabzan yapacağız. İki tane zincir çekiyorum. Arka tarafa dönüyorum.
Şimdi zincirlere geldim arkadaşlar. Zincir kısmını da şu şekilde düz döndürerek batacağım. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Trabzanımı yapıyorum. Hemen yanındaki zincire batıp buraya da trabzan yapıyorum. Buraya altı tane trabzan yapmış olacağız. Bu şekilde trabzanlarımı yaptım. Devam ediyorum yan taraftan. Buradan da arka taraftan da bu şekilde görünüyor. Diğer tarafı da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu sıradan sonra modelimize geçeceğiz. Güzel bir model vereceğiz yeleğimize. Burada da arkadaşlar zincirleri düz çeviriyorum kendime doğru. İlk zincire trabzanımı yapıyorum. Yanındakine de toplamda altı tane trabzan yapıyoruz.
İki tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İki tane zincirimi çektikten sonra arka tarafa döndüm arkadaşlar. Zincirle birlikte beş tane trabzanım olacak. Bu şekilde beş tane trabzan yaptım. Arkadaşlar bundan sonra iki ön tarafta da sağda ve sol tarafta beş tane trabzan yapacağız. Ondan sonra modelimizi uygulayacağız. Sonda da beş tane trabzan yapacağız. Bu iki ön tarafta da beş tane trabzanımız her zaman olacak. Her sırada olacak arkadaşlar. Şimdi iki tane boşluk atlıyorum. Üçüncüye trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğun içerisine trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane boşluk atlayıp üçüncüye trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Aynı yere, şöyle aynı yere trabzan yapıyorum. Bu şekilde V'ler oluşturacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu modelimizi uygulayalım.
Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son yedi tane trabzan ka-, e, kaldıktan sonra bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye trabzan yapıyorum. Bundan sonra trabzan yapacağım. Burada beş tane trabzanım olması gerekiyor. bir yaptım. iki, üç, dört ve zincire de batıp beş tane trabzan yapmış oldum. Bu şekilde.
İki tane zincir çekiyorum, arka tarafa dönüyorum. beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde trabzanlarımı yaptıktan sonra buradaki boşlukların içerisine üç tane trabzan yapıyorum. Her boşluğun içerisine üç tane trabzanımız olacak. Aralarda zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Sadece boşluklara üç tane zincir yapıyorum. Ay, üç tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde modelimiz oluştu.
Şimdi arkadaşlar son üç tane trabzanımı yaptıktan sonra bir tane boşluk atlayıp buradaki trabzanın üzerine batıyorum. Trabzan yapıyorum. Burada da beş tane trabzanım olacak. Bu şekilde beş tane trabzanımı yapmış oldum. Arkadaşlar sizlere şu bilgiyi vereyim. Siz başka sayılarda yapacaksanız eğer bu modeli, şu üç tane trabzan her zaman ön tarafa bakmalı. Şu V şeklinde olan da ters taraftan yapacağız burayı. Bu üç tane trabzanı da düz taraftan öreceğiz. Trabzanlarımız güzel görünsün. Burası da bizim düz tarafımız. Şu baştaki trabzandan anlayabilirsiniz. Şurası da ters tarafı. Bu şekilde arkadaşlar toplamda modelimizi on altı sıra yapıyoruz. iki tane zincir çekiyorum. Arka tarafa dönüyorum. beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar burada da dikkat etmeniz gereken, bu üç tane trabzan yapmıştık ya. Bu üç tane trabzanın ortasına batıyorum. Yani bir tane atlayıp ikinci boşluğa batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekip aynı boşluğun içerisine trabzan yapıyorum. Bu şekilde V oluşturdum.
Şimdi iki tane boşluk atlayıp bu üç tane trabzanın ortasına batmış olacağım. İki tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boşluğum kaldı. Bir tane atlıyorum. İkinciye trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane de trabzanımı yapmış oldum. iki tane zincir çekip arkaya dönüyorum. beş tane trabzan yapıyorum. beş tane trabzanımı yaptım. Şimdi boşluğa batıp üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar. Her boşluğa üç tane trabzan yapıp bu sırayı da bitireceğiz. Bu şekilde modelimizi on altı sıra yapıp geliyorum.